Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video çekeceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bugün anti stres rahatlama oyunu oynayacağız. İnşallah rahatlarsınız. Yanlış yere girdim. Tamam. Ben fazla konuşmayacağım. Siz izleyin yeter. Ama yorum da yapacağım. Yorum yapın. Yorum yapabilirsiniz. Güzelmiş. Güzel. İyi yani az önceki. Telefon çevirince oluyor. Yine de yani fazla iyi değil. Çok fazla oyun var arkadaşlar. Bir oyunun içine 10.000 tane oyun sığdırmışlar. Helal olsun. Aslında bu sadece stres için değil. Yani mesela ne diyeyim, rahatlamak için vesaire şeyler için de kullanıyoruz. Burada yazı da yazabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar matematik öğretmeni davranacağım. <laughs> Ama şimdi şuraya şey yapalım. Çarpı yazdım. Bu da güzel. Bu da iyi. Buna fazla bildiğin yani yorum yapamadım ben. Buna zaten hiç yapamadım. Evet. Sesten mi? Hadi İmkansız. Hadi. Parmağınıza da yapıyorsunuz bunu arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Buna gerek yok. Aa, ben bunu artık ben bunu diyeceğim zaten. Dedim fazla şey olur. Hipnoz olur mu? Bu kadar. Dünyada bir iki başardım. Tek şarkı deli deli ya. Baksanıza arkadaşlar, bu ne? Hareket veriyor. Buna bakan bundan daha da hipnoz olur. Aa, ben bunu ilk defa şeye böyle aldım. Güzel, iyiymiş. Böyle bir arkadaş telefonunuzu böyle sallayacaksınız. Şimdi tek seferde hadi. Şimdi bir tane düştü. Evet. Güzel. Evet. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Çünkü görüntülenme sayım şu anda bayağı arttı. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum. Görüntülenme sayım arttı ama hiç abone sayım da hep aynı kaldı. Lütfen kanalıma videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü böyle eğlenceli içerik olacak. Arkadaşlar aslında benim çektiğim kategoriler daha çok yani eğlence. Ondan sonra da Ne desem. Heh, tamam. Eğlence, bilim gibi kategoriler. Bilim fazla yok. Neden diye sorarsanız, çünkü önemli gelişmeler, önemli konular olursa eğer, mesela şu konu önemli konular olursa yaparım. Mesela önemli bir olay olursa yapmayı düşünüyorum. Şimdilik bilim videosu hakkında fazla bir şey yok arkadaşlar. Hem zaten karantina gününde insanların eğlenmesi gerek. Arkadaşlar eğer hala abone değilseniz size kısaca bu kanalı özetleyeyim. Bu kanalda hiç küfür yok. Hiç küfür yok. O yüzden içiniz rahat olabilir. Şunu birazcık uzun yapacağım. Evet. Oyunun ismi arkadaşlar Jindabolo yazınca Ancestors zaten. Jindabolo Ancestors. Bu bir tanıtım değil. Yani ben beğendim. Siz de beğenir misiniz? Orasını bilmem. Çok ama çok rahatlatıcı. Gerçekten çok iyi yapmışlar. Güzel. İyi. Bunu hiç yapmıyorum. Yo yo, bunu hiç dilemem. Ay. İsteyenler bunu oynasın. Açıyorum. 5 olsun bırakacağım. Sonra birazcık çok yavaş.
Aa, artık sesi tutmadı. Bunda da sesler var. Bunlara şey yapılır ya, sanki denizin yanındaymış diye. Evet. Şimdi fazla yani iyi yine de. Evet. Bunlar iyi. İyi. Tam 200 olsun bırakacağım. Arkadaşlar, dünya tarihinde bir ilk yaşandı. Tam 200'de. Tam 200'de. Kendi kendine indi. Haydi. Yani anlamadım. Bir oyunun içine nasıl on binlerce oyunu sıkıştırdınız onu anlamadım. Arkadaşlar eğer çok beğenirseniz bunun ikinci kısmı da var yani. Bundan sonra kısmı da var. Onu da yapabilirim. 19 metre. Evet. Ne kadar kaldı? Daha çok var. Ne bileyim ben. Buraya bir şey yerleştirdim. Evet.
Bu niye var ben de anlamadım. Acaba hepsini tamamlayınca ne çıkacak ya? Biliyorsunuz arkadaşlar, insanda merak duygusu var. Bazı kişilerde o aşırı, bazılarına yok. Ama olmayanlar yani insan yine merak etmeli. Ne çıkacak ya? Şimdi siz de benim gibi merak ediyorsanız, siz de benim gibi merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Merak etmiyorsunuz da olabilir. Yani bir şey çıkmadı. Yok arkadaşlar, bundan bir şey çıkmadı. Hayır, bunu girmeyeceğim. Tam ortasında olsam. Hile de yok. Bayağı. Bundan 3 tane yapacağım. 3 tane olur bilmiyorum ama bu kadar yeter. Bunu hiç takmaya gerek yok. Arkadaşlar telefonu sallayınca zaten kendi kendine alıyor. Sesi bakayım. İyi. Hatta kendi kendine böyle bozuluyor. Ya bu ağaç da hiç takılmıyor ya. Bu kadar. Evet. 10. Ben hepsini bitirmek istiyorum. Hani oraya girmemesi gerek.
İkisi de C, C ama dire. Anladım. Anladım. İleri doğru çekersen artık. O zaman ben bu tarafa doğru. Evet, harika. Müthiş. Yanlış. Hadi inşallah çarpmam. Evet. Son iki kaldı. O da birazcık zorlayacak beni. Evet. Arkadaşlar videoyu duraklatma. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi de en son şunu yapsak tam olacak. Bundan da bu kadar yeter. Güzel. İyi. Nefes al. Nefes vereceksiniz. Tamam. Video biraz uzun sürmüş olabilir arkadaşlar. Şey bir yok mu? Bunda beyaz çıkıyor. Bunda kahverengi çıkıyor. Hata.
İyi. Fazla güzel değil, fazla iyi değil. Bunu da yapmışlar ya. Ben yazdım. Yama indireceğim. Anlamadım ya. Bir tek tek kırmayı deneyeceğim. Bu kadar yeter. Çok bardak kırmayalım. Evet, bu da bu kadar. Hepsini yapacağım arkadaşlar artık. Ne yapmamış mıydık ya? Yapmamış demek. Almadı. Tamam, çok hızlı. Bayağı da kötü. Bakalım içeri. Aa, arkası ya. İyi. Gerek yok. Harika.
Renklerin uyumu diye. Hayır. Renklerin uyumu diye bu da denir. Tamamen bir şaheser. Harika oldu. Güzel. İyi. Oje. Hemen. İyi. Sizce nasıl oldu? Biraz parlak oldu. Harika. Gerçeğini yapmak yerine bu daha iyi. Öylesine basayım. Ben basayım. Bu gerçekçi olsaydı tam efsane olacaktı. Bunu ben yapmayacağım. Bu çok uzun oluyor arkadaşlar. Bunu ses koyamadım.
Böyle bu da. Oynamıyorum. Bunu hiç oynamıyorum. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz. Sırayla. Bu zekaya yönelik. Yani güzel bir oyun. İyi bir, iyi. Mesela buna oyun denilmez. Ne denir? Orasını ben de bilmiyorum arkadaşlar. Evet. Bakın tamamlanınca yenisi çıkacak mı? O ne ya? Hayır hayır. Çok sesli arkadaşlar. Bu da çok kafa karıştırıcı. Hepsi birden. Arkadaşlar ikinci bölüm gelirse ikinci bölüm isterseniz onu yaparım. Arkadaşlar bu arada kanalıma tekrardan abone olmayı unutmayınız. Çünkü abone olmayan bayağı kullanıcı var. Bayağı kullanıcı derken yani abone olmayıp da izleyenler var. O yüzden yani bu, evet arkadaşlar, video şu anda bitti. Kısacası size bundan sonrakiler de böyle. Böyle gördüğünüz gibi. Bu para satın alabiliyorsunuz. Tümden kullanmak için. Ya da kısacası ne desem, reklam izleyip 10 dakikada alabiliyorsunuz. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz.